Alain Delon. Bu isim sinema tarihinde öyle bir ağırlığa sahip ki, bakın hakkında ne deniyor? 20. yüzyılın kültürel ve sinematik lideri. Çok iddialı bir laf değil mi? Ama aslında onun kim olduğunu ve sinemaya ne kadar büyük bir etki yaptığını tek cümlede özetliyor. Peki nasıl oldu da bu noktaya geldi? İşte bu bölümde tam da bunu yapacağız. Gelin hep beraber bu efsanenin arkasındaki adama, yani Alain Delon'a daha yakından bakalım. Onun o parlak olduğu kadar karanlık ve karmaşık dünyasına şöyle bir dalalım. Yani Alain Delon denince aklınıza ilk ne geliyor? Benimki şu. O delici mavi gözler, kusursuz bir stil ve sanki hiç çaba sarf etmiyormuş gibi duran inanılmaz bir özgüven. Hani cool diye bir kelime var ya, işte Delon o kelimenin vücut bulmuş haliydi resmen. Ama işte madalyonun bir de öbür yüzü var. O parlak imajın hemen altında fırtınalarla, çalkantılarla, skandallarla dolu bir hayat gizliydi. Zaten onun hikayesini bu kadar büyüleyici yapan şey de tam olarak bu zıtlık. Haydi o zaman başlayalım. Hikayenin en başına, onun o asi, beklentilerin tamamen dışında kalan ilk yıllarına gidelim. Çünkü göreceksiniz, şöhrete giden yolu hiç de öyle bildiğimiz yollardan biri değildi. Şu listeye bir baksanıza. Defalarca okuldan atılıyor, kasap çırağı olarak çalışıyor, ordudan onursuz bir şekilde terhis ediliyor. Yani karşınızda geleceğin film yıldızı değil de sanki kayıp bir ruhun özeti var gibi değil mi? Şöhret falan onun için hayal bile edilemeyecek kadar uzak bir ihtimaldi o zamanlar. Hatta Paris'e döndüğünde günü kurtarmak için hamallıktan garsonluğa ne iş bulursa yapıyordu. Ve sonra her şey bir anda değişiveriyor. Şu zaman çizelgesi var ya, resmen kaderin ağlarını nasıl ördüğünün kanıtı. Düşünsenize, sadece birkaç yıl içinde ne bir plan var, ne bir eğitim, sadece o inanılmaz karizması ve tabii ki biraz da şansıyla kendini bir anda sinema dünyasının tam ortasında buluyor. İnanılır gibi değil. Ve işte bu sözler aslında Alain Delon efsanesinin sırrı, formülü bu sözlerde saklı. Yönetmen Yves Allégret ondaki o ham, o işlenmemiş cevheri görüyor ve ona belki de kariyerinin en önemli tavsiyesini veriyor. Oynama, yaşa. İşte bu basit ama dahiyane tavsiye Delon'un bütün oyunculuk tarzını şekillendirecek, onu herkesten farklı bir yere koyacaktı.
Peki bu tavsiyeyi aldıktan sonra ne oldu? İşte şimdi 1960'lara Delon'un bir efsaneye dönüştüğü, o ikonik kimliğini bir bir inşa ettiği altın yıllara gidiyoruz.
Delon'un sinemadaki imzası neydi derseniz tek bir kelimeyle cevap veririm. Anti kahraman. Yani onun oynadığı karakterler bildiğimiz kahramanlardan değildi. Hatta çoğu zaman iyi insanlar bile sayılmazlardı. Ama onlarda öyle bir cazibe vardı ki gözünüzü bir an bile ayıramıyordunuz. İşte Delon o ahlaki olarak gri bölgede gezinen, o tehlikeli ama çekici karakterleri perdede canlandırma işinin ustasıydı. Bu yolculukta ilk büyük durak Kızgın Güneş filmiydi.
Bu rol onun için resmen dünyaya açılan kapı oldu. Düşünsenize, Patricia Highsmith'in o unutulmaz karakteri Tom Ripley'i canlandırıyor ve bunu o kadar büyüleyici, aynı zamanda da o kadar ürkütücü bir şekilde yapıyor ki bütün eleştirmenler ona hayran kalıyor. O an anlıyorlar ki hem melek yüzlü hem de bir o kadar şeytani olabilen yeni bir yıldız doğuyor. Ama sakın Delon'u sadece tehlikeli tipleri oynayan biri olarak düşünmeyin, Visconti gibi bir devin yönettiği Leopard filminde bu kez bambaşka bir yüzünü gösterdi. Aristokrat, sofistike bir karakterle herkesi şaşırttı. Bu rol, onun ne kadar geniş bir oyunculuk yelpazesine sahip olduğunu ve en büyük yönetmenlerin neden onunla çalışmak istediğini herkese kanıtladı.
Ve geldik zirveye, Le Samouraï yani Kiralık Katil. Bu büyük ihtimalle onun en etkili, en ikonik filmi. Jef Costello karakteriyle kendisinden sonra gelen nesiller için cool anti kahraman ne demek resmen tanımını yaptı. O trench coat'u, şapkası, o tek kelime etmeden her şeyi anlatan ölümcül bakışları bugün bile sinema tarihinde bir anıt gibi duruyor. Peki perdede bu kadar kusursuz bir imaj çizen adam gerçek hayatta nasıldı? Şimdi gelin o dikkatle inşa edilmiş imajın arkasına, perdenin ötesine geçelim ve işin o karmaşık, hatta tartışmalı kısımlarına bakalım.
İşte Alain Delon'un en büyük paradoksu tam da burada. Bir yanda perdedeki o buz gibi her şeyi kontrol altında tutan adam var. Diğer yandaysa kamera kapandığı an fırtınalı ilişkilerle, kaosla dolu bir hayat yaşayan gerçek bir insan. İşte bu imajla gerçeklik arasındaki devasa uçurum onun hikayesinin en dramatik tarafı belki de.
Ve bu kaos bazen öyle bir noktaya geliyordu ki yasa dışı bölgelere taşıyordu. Mesela Markovic olayı. Koruması öldürülüyor ve kendisi de soruşturmanın merkezinde. Bu olay o kadar büyüyor ki adı sadece yeraltı dünyasıyla değil, dönemin en güçlü politikacılarıyla bile anılmaya başlanıyor. Bütün Fransa bu skandalla çalkalanıyor. Ekranda gördüğünüz diğer olaylar da bu tehlikeli imajını daha da güçlendiren skandallardan sadece birkaçı.
Peki, tüm bu skandallara, bu çelişkili hayata rağmen Alain Delon neden bugün bile bu kadar önemli bir figür, neden hala ondan bahsediyoruz? İşte şimdi gelin onun sinema ve kültür üzerinde bıraktığı o silinmez mirasa bir göz atalım.
Yani şu listeye bakar mısınız? Martin Scorsese, Quentin Tarantino, John Woo. Daha günümüze gelirsek Ryan Gosling, Keanu Reeves. Bu isimler bile tek başına her şeyi anlatmaya yetiyor. Delon'un yarattığı o anti kahraman karakteri günümüz sinemasının en büyük ustalarının işlerinde bile hala yankı buluyor, yaşamaya devam ediyor.
Bu etkinin ne kadar somut olduğunu anlamak için şu örneğe bakalım. Ünlü yönetmen Paul Schrader, American Gigolo filmini çekerken başrol oyuncusu Richard Gere'e Kızgın Güneş'i izletiyor ve diyor ki, bu adama bak, sadece yürüyüşüne bak. O bir odaya girdiği zaman sırf o orada diye odanın daha iyi bir yer olduğunu biliyor.
Bakın bu soyut bir ilhamdan çok daha fazlası. Bu, Delon'un sadece duruşunun, yürüyüşünün bile sinemayı nasıl etkilediğinin en net kanıtı. Ve tabii ki mirası sadece filmlerle sınırlı değil. Kendi adıyla çıkan parfümler, gözlükler, kıyafetler, o bir markaya dönüştü. Yani Alain Delon artık sadece bir isim değil, bir tavrın, bir estetiğin, o Fransız coolluğunun ta kendisi haline geldi. Sonuç olarak Alain Delon'u tek bir kelimeye sığdırmak imkansız. O hem kusurlu bir dahiydi, hem bir stil ikonuydu, hem de skandallarla dolu bir figürdü. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yıllar sonra sinema onu en çok hangi yüzüyle hatırlayacak? İkon mu? Asi mi? Yoksa efsane mi? İşte bu soru onun o karmaşık mirasının en büyük gizemi olarak kalmaya devam edecek gibi görünüyor.